Herkese merhaba arkadaşlar. Çok özlediğiniz biriyle karşınızdayım. O kadar çok istiyorlar ki seninle video çekmemi ve o kadar çok bayılıyorlar ki benden daha çok bile severek izlediklerine eminim.
Ay, çok teşekkür ediyorum. O güzel gözlerin görüşü. Teşekkür ediyorum. Ben de sizleri çok seviyorum.
Rica ederiz. Şimdi aynen biz de sizi yani hepinizi çok seviyoruz.
Bütün gençleri seviyorum.
İlişkilerle alakalı soru cevap videosu çekmek istiyoruz arkadaşlar. 14 Şubat'ta koyacağım bu arada Sevgililer Günü. Sevgi günümüz diyorum, kutlu olsun. Sadece Sevgililer Günü'yle sınırlandırmak istemiyorum bugünü.
Aynen öyle. Aynen.
Ve anneme söyle.
Sevgi, Sevgililer günü değil, sevgi gününüz kutlu olsun.
Aynen.
Hepinizin.
Evet, çok sevildiğimiz, çok sevdiğimiz nice güzel günler olsun ve videoya başlamak istiyorum.
Hep. Amin.
Anneme benim merak ettiğim ve bence birçok kişinin de merak ettiği, benim sosyal medyada duyduğum ve insanların merak ettiği 10 tane soru hazırladım ve anneme sormak istiyorum. Ama bir anne gözünden değil de böyle genel hani bu konuyla alakalı.
Oo,
Hani benim yaşlarımda olsam, ne bileyim 20'li yaşlarda, 18-19 yaşlarında olsam, hani bir anne gözüyle değil de o tarz bir soruyla cevaplamanı istiyorum.
tamamdır.
İlk adımı kim atmalı? Birinci sorum.
Hangi konuda?
Yani ilişkilerle alakalı bir de çekiyoruz ya.
Ha, ilişkilerle alakalı. İlk adımı erkek tarafı. Erkek atmalı.
Kaç yaşında olursa da olsun.
Kesinlikle öyle.
Yani mesela hoşlandığını belirtmemesi, yani hoş olmaz mı kızın?
Evet. Onu erkek tarafı ilk adım atması lazım. Yani bilmiyorum, benim nacizane görüşüm. Kız şahsen benim kızım atsa ben onu engellerim. Hayır. Neden?
Çok atan var ama.
Onun o hayır.
Merak edilen bir konu ki bazı kızlar da
Kesinlikle yanlış. O tür kızlar pek <laughs> benim gözümde de herkesin gözünde de pek iyi şeyler düşünmem açıkçası.
bana çok öyle olup yani çok o şekilde olup çok uzun ilişkisi olanlar da var
Ha, aracı olur, büyükler araya girer, o farklı bir olay ama bence erkek tarafı atması lazım.
diyorsun.
Gel kızımı al demek yanlış ama gider o sevgi olsun, sevgi olsun, olsun, erkek tarafı atmalı.
Al değil ya, sevgili daha. Sevgili bile olmamış daha. Sevgili olacak yani. Tamam, teşekkür ederiz. İkinci sorum, ilk buluşmada hesabı kim ödemeli?
Erkek tabii ki.
Aa, sen her şeyi erkek diyorsun.
Tabii ki erkek.
Öyle mi?
O buluşmayı erkek istemişti ki aslında kim davet ettiyse odur. Ama bir önceki soruda erkeğin ilk adım atması gerektiği diye konuştuk.
Hmm.
Onun için erkeğin hesabı ödemesi gerekiyor.
O ilk adım ayrı ama buluşmadan çok önce olabilecek bir şey o.
Yani erkeğin olması lazım.
Hmm. Peki mesela mesela öğrenciler, mesela atıyorum ikisi de öğrenci.
Evet.
Hani durumu da çok böyle aşırı iyi olan değil.
Hı.
Hani güzel okullarda okuyan ya da hani ortalama düzeyde olan. Hani ikisi de öğrenciyse ilk buluşmada yine mi erkek ödemeli? Parası yok mesela.
O zaman ortak herkes kendi Alman usulü ödesin. Evet.
Yani öğrencisi de değişebilir.
Evet.
Teşekkür ederiz. 3. Bu arada bu konuyla alakalı bir şey var. Genelde şey diyorlar hani ikinci buluşma olmayacaksa ya da birinci buluşma böyle şey geçtiyse genelde kızlar mesela ya yarı yarıya ödeyelim ya da kızlar ödeme taraftarı olabiliyor. Hani niye borçlu kalayım ya da niye boşu boşuna ödesin anlamında gibi bakıyorlar.
Yani. Ha. Evet, doğru. Tabii. Öyle doğrusu öyle.
Öyle mi?
Tabii.
3. Bir kız ya da bir erkek ilişkilerini ailelerine söylemeli mi?
Kesinlikle söylemeli.
Ama böyle daha çok böyle şey değil.
Olsun.
Hani ciddi değil.
Daha ileriye gitmeden önce anneler ve büyükler onun nasıl doğru, nasıl yanlış olduğunu bilir.
Ama ciddi değilse?
Ona göre devam eder ya da orada noktayı koyar.
Sen nereden bileceksin nasıl bir tip olduğunu?
Anlatırsam ben anlarım. Anneler anlar.
Ama niye ciddi değilse niye söyleyeyim?
Yani zaten sen hop diye bir baktığın kişiyi bir genelde görürsün. Okuyor mu, öğrenci mi, bir meslek sahibi mi, bir iş sahibi mi onu zaten görürsün. Zaten ailesini de az çok görmüş olursun, bilmiş olursun.
Sen çok ileriye gittin.
Aa,
<laughs> Söylemeli mi? Her yeni de konuştuğun biri de mi olsa?
tabii söylemeli. Kesinlikle.
Ama ciddi değilse?
Kesinlikle. Ben şahsen kızımın bana söylemediğinde çok üzülürüm.
Hmm.
Ciddiyete gittikten sonra zaten onu bir ondan yanlışı görmez ki.
Ciddiyet dediğim değil, sevgili adımına göre.
Olsun.
Yine mi söylüyorum? Flört de mi olsa söylemeli?
Sevgiliden sonra evet her şeyi söylemesi. Yani ben çocuklarımın öyle bana söyleyip paylaşmasını isterim. Gizli şeyleri sevmediğimi biliyorsun. Sonra bir başkasından duyarsam çok kötü olur.
Tamam, teşekkür ederiz. Eski sevgiliden yeniden olur mu? Yani ex'ten next olur mu aslında ama ben daha böyle açıklayıcı bir şekilde yazmak istedim. Yani eski sevgili bitmiş ilişki, sonra yeniden bir şey oldu, barışır mısın mesela atıyorum.
Ha, aynı sudan iki defa yıkanılmaz. Huylu huyundan vazgeçmez.
Sevgili de mi olsa?
Evet. Bir insan ya siyahtır ya beyazdır, grisi yoktur.
Hmm. Hmm. Çok olan var aslında ama yani çok.
O kandırmacadır.
Yine biter.
Evet, evet. O kendini senin yanlış bulduğun şeylere tepki gösterdiğini anlar. Onu sana kandırmaca doğrusunu yapmaya çalışır ama sonuçta karakteri gene aynı olur.
Yeni birinden olacağım ama ya.
Hiç değişmez.
Anladım. Beşinci sorumuz annesinden ya da ailesinden tanıştırmayan sevgiliden olur mu? Zaten belli bir aşamaya gelmiş bu ama yine de tanıştırmıyor.
Ciddi olmadığını anlarım ben onun.
Öyle mi?
Tabii ki.
Hmm.
Ciddi ilişkisinde ciddi olan insanlar ailesiyle tanıştırmayı göze alır ya da ister.
Ama kız arkadaşıyla da tanıştıran var yine. Yine mi yanlış tanışmaması?
Evet.
Hmm. 6. Aldatmak affedilir mi? Sevgili eş fark etmez yazmışım.
Bence yani boyutuna göre mi diyeyim? Yani ben
Boyutu aldatmış. Daha ne boyutu olacak?
<coughs> Sen affeder miydin babam seni aldatmış olsaydı atıyorum evliyken?
Yani ederdim.
Eder miydin? Anne linç yersin, yemin ederim linç yersin.
Ederim ama. Yok, ne olacak aman erkek.
Ne olacak mı? Aa!
İşte <laughs> boyutuna göre.
Saçmalama.
Boyutuna göre diyorum ya.
Saçmalama. Affeder miydin babam seni aldatmış olsa?
Yani bir gecelik kaçamaksa tamam ama devam ederse o uzun süreli bir ilişki ise o zaman affetmem tabii.
Anne kaç gecenin kaçamak oldu? İlişki o. Anne tek gecelik de olsa affedilmez, affedersin. Böyle konuştum ya şimdi, küçük izleyen var, büyük izleyen var.
Yok. <laughs> Yani soru cevapsızdır.
Bence affedilmemeli ben.
Öyle diyelim.
Sevgili peki affedilir mi? Sevgili aldattıysa.
Sevgili aldattıysa zaten onu sevmiyordur.
Kocan aldatıyorsa seviyor mudur anne?
O da değişiklik istiyordur belki kendince.
<laughs> Sen...
<laughs> Diyeyim ya, yanlış şeyler bunlar, konuşmayalım bence.
Ay anne bu konu. <laughs> Merak edilen şeyler bunlar mı? 7. soru. Bunu sosyal medyada çok duyuyoruz. Geçen hafta bir dizide de duyduk. Evlilik sürdürmesi isteyen aileye karşı nasıl bir durum sergilenmeli yani bir kızın? Zaten kızlara genelde. Gerçi erkeklere de imza atılıyordur ama hani orta gelin belli.
Ay bu durum beni o kadar irite ediyor ki çok çok yanlış bulduğum bir şey. Ya sana ne benim malımdan, bana ne senin malından. Ama bunu öne koyarsan demek ki sen mal mülk düşkünü bir insansın diyorum.
Zaten bunu yapan insanlar belli şey.
Bu böyle bir şey yani. Çok ayıp ya. Gerçekten ayıp.
Evet.
Bana göre çok ayıp. Yani o insanın kendi kişiliğini, karakterini ortaya koyar.
Ya bana göre de ayıp ama
Hani ben seni değil de malımı, mülkümü seviyorum.
karşındaki kişi tanımıyor gibi.
Sen kimsin? O ben sana hizmet edeyim her türlü. Evinin eşi olayım, karısı olayım, çoluklarının çocuğunun annesi olayım. Sen bana sözleşme imzala. İşte o zaman ben onu affetmem.
Ama bunu imzalatanlar genelde kendisi olmuyor ki, ailesi oluyor, annesi oluyor, babası oluyor.
Defol git, defol git derim ben ona. Olsun. Ailesine söz geçiremeyip kişiliği bulmamışsa zaten o adam olmaz bana göre.
Doğru.
Kendi karar verecek bir insan böyle bir şeyi yaptırabilmek, ailesi yaptırıyorsa kendisi hayır diyecek. Ya onlara sus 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 böyle siniyorsa zaten sen adam değilsin.
Yürü be! Ya bu kişiye göre değişir. Çok böyle annem.
Hayır, adam değilsin sen. Karını çocuğunu sen savunamayıp yanlış işlere girişiyorsan sen adam değilsin, sen eş değilsin, sen çocuklarının babası değilsin.
Ama bu bazı şeylerde çok fazla oluyor, ne bileyim. Çok hani farklı para gözlü insanlar, ne bileyim bilmiyorum ama yanlış.
Bu nedir ya? Ölüm hak, miras helal ya da eşlerin her şey. Benimkinden de sana ne diyeyim o zaman ben? Ben de sana imzalatayım. Öyle bir şey var mı?
Sen biraz duygusal bakıyorsun ama bence bu kişiden kişiye göre değişebilir bir şey ama tabii ki de hoş değil.
Hayır, kesinlikle.
Peki ne yapardın? Evlenmekten mi vazgeçerdin? Mesela sen atıyorum teklif edilse.
Karaktersiz adamdan ne işim olabilir benim?
Ayrılır mısın o anda?
Sen tabii ki sen sevgi istemiyorsun. Sen huzurlu, mutlu bir yuva istemiyorsun. Sen malının mülkün derdine düşmüşsün. Senin de malının mülkünün de başını yesin derim. Defol git derim kendine.
Ayrılırsın yani.
Tabii.
Evlilik yaşında olsan.
Kesinlikle.
Vay. 8. soru. Bu seni de ilgilendiren bir soru. Eşin çalışmanı istemiyor.
Hmm.
Yaşadın. Ya da sevgilin. Sence bu bir ayrılık sebebi mi?
Değil. Çünkü ben bunu birebir yaşadım. Ama çok çok pişmanım.
Ama yaşamamış biri olsaydın şu anda.
Ben şimdiki aklım olsa o kadar güzel bir eğitim aldım hem de yurt dışında.
Evet. Cilt doktoru.
O kadar imkanlarım vardı. O kadar daha iyi seviyelerde olmam gerekirken maalesef eşim izin vermedi.
Bazen soruyorlar annen cilt doktoru neden yapmıyor vesaire diye.
Otur sen evde ev hanımı ol, çocuklarına bak dedi. Ben de onu kuzu kuzu dinledim. Ama şimdiki aklım olsa asla.
Şu an olsa
Onun için çocuklarıma da diyorum. Kendi ekonomik özgürlüğünüz olsun.
benim başıma böyle bir şey gelse ne düşünür, ne yap derdin bana?
Yazık değil mi? Kesinlikle. Hiç dinleme kızım, otur çalış derdim. Sen koskoca mimarsın ya mesleğini yap derdim.
Evlenme derdin, değil mi? Hı hı.
Hiç annem bu yanlışı yaptı.
Sevgili?
Sevgili de öyle.
Hı, fark etmez yani senin çalışmanı istemen kısıtlı.
Ama şimdiki gençler de zaten çalışmayana el atmıyorlar bile.
Evet.
Yani bu ekonomik şartlarda maalesef öyle.
Hı. Ama şeye göre değişiyor. Çalışmayan yine var yani.
Yok, yok. Yani şimdi artık Sabancı'nın torunu olsa yine çalışıyor.
Var. <laughs> Bu konu tartışmaya kapalı.
Bırak. Evet.
Değil. Dokuzuncu soru. İhtiyacın olduğunda üzgün bir günde yanında olmayan sevgiliyle alakalı ne düşünüyorsun? Sence devam etmeli mi bu ilişki? Yani mesela deprem olabilir, bir annenin babanın kaybı olabilir. Mesela senin yanında değil, sevgilin ya da eşin. Yani biri kayıp oluyor.
Ama neden? Olmaz ki öyle bir şey. Olması lazım.
Değil mi?
Tabii ki.
Ne düşünürdün? Olur muydu? Devam eder miydin? Ayrılsaydı mı?
Yok, yok.
Kötü gününde bir yanında olmayan bir acı, kayıp.
Gereğini sorardım. Neden böyle yaptın diye. Yani sorardım. Yani niye benim yanımda olmadın? Bunu karşı taraftan açıklama beklerdim. Yani nedir? Sebebi nedir?
Tamam, sebebini öğrendin.
İşin mi vardı? Bana ayıracak zamanın mı yoktu?
Ama bu geniş bir anla, bir gün değil sadece.
Evet. Tabii ki.
Hani birçok zamanın hani ne bileyim biz deprem geçirdik işte pandemide mesela birçok kaybımız oldu ayrı ama hani genel olarak zor günler geçiriyorsun mesela. Yanında değil hiçbir gününde.
Vallahi bu deprem zamanında benim yanımda olmayan çok insan oldu.
Evet.
Çok çok insan oldu. Ama ben hala onları affediyorum ya da hiçbir şey yapmıyorum.
Ama ilişki farklı. İlişki farklı.
O onun karakteri diyorum.
Bağ mesela senin yanında Bağ mesela senin yanında olmadı atıyorum. Hani diyelim evlisin onu etkileyen ama gerçi onu etkileyen bir şey olmuş. Hani deprem demeyeyim de başka bir şey tarzı da olabilir. Ne yapardın? Devam eder miydin ilişkiye yani? Mesela bir kızın annesi ya da babası ölmüş. Sevgilisi yanında değil hiçbir zaman mesela. O dönemde.
Yok, onu çıkarırım hayatımdan da eşler eş olmak başka bir şey, sevgili olmak bambaşka bir şey.
Anne niye ne alaka? Hiç de farklı değil.
Yok canım, olur mu canım? Şimdi babam benden önce koşarak İzmir'e geldi anneannenin, dedenin ölümünde, hastalığında. Benden önce koştu geldi.
Ben bağımsız sormuyorum. Genel hani ilişkiler.
Yani eşler başka ama sevgili olmak daha başka. Sevgili yani niye nikah olayı var, niye evlilik var?
Yani ilişkilerin sağlamlaştırılması açısından.
Tamam da ilişkilerin sağlamlaştırması şu zamanda sevgiliyken oluyor.
İşte bilmiyorum, o kişiye göre değişir ama sen de ona yapmasın.
Nasıl? Ama bence eşlerin asıl daha önemli bence yanında olması, olmaması. Önemli bence. Eşte daha önemli.
Tabii eş de önemli. Eş önemli.
Sevgiliyken mesela atıyorum sen
Eş önemli, sevgili önemli değil.
önemli nasıl önemli değil?
O 5 dakikada hadi bay bay der gider ama eş öyle değil. Seninle onunla bir
Eşiyle de ama hiç yanında olmayan insanlar var. Var.
yaramaz insanlar yani.
Ben şahsen eşim de olsa yanımda olması, sevgilim de olmasa benim için hiçbir farkı yok. Hayatımda olan biri yani. 10. sorumuz bir erkeğin çok fazla kız arkadaşı olması. Sevgili, eş fark etmez. Dışarıda görüşmesi, kahve içmesi ilişkide bir sorun yaratır mı?
Yaratır tabii, Allah Allah.
Normal kız arkadaşı var ama çok.
Tabii olsun. Kusura bakmasın. Evlenmiş artık. Gidersek beraber gideriz.
Sevgili?
Tek başına olması sevgili de aa, aa.
Sevgili. O da. Değil mi? Geçen bir...
Beraber gidersiniz. Onun kız arkadaşı olabilir ama seni de yanında götürmesi gerek.
Değil mi?
Tabii.
Geçen bir video izlemişim, şey diyordu. Kız arkadaşlarıyla görüşmesi benim için sorun yok. Arkadaşça ama tabii ki o.
Sen de gidersen sorun yoksa seni de götürsün. Demek ki sorun var ki götürmüyor yanında seni.
Ben gerçi eleştirmişti birkaç kişi. Ya bu
Sen erkek arkadaşlarına yalnız görüşebilecek misin?
yok.
Onun şeyine göre yani.
Normal arkadaşlarımla.
Ha,
Hayır.
bence de işte öyle bir şey.
Ya arkadaş bile olsa yanlış.
Yanlış.
Sorularım bu kadardı. Teşekkür ederiz. Çok böyle uzun bir video olmadı ama böyle doya doya.
Hay ne güzel. Olsun.
Ama biraz daha böyle sen annelik içgüdüsünden ve evlilik içgüdüsünden cevapladın.
Hayır, doğrusu hayır, hayır. Doğrusu bu.
Ama aldatma kısmına hiç katılmıyorum sana.
Ne bileyim ben. O kişiye göre.
Yani şahsen ben atıyorum 80 yaşında olayım. O zamana kadar aldatmış olmamasın.
Büyük konuşma. Büyük konuşma.
80 yaşında olsam boşanırım.
Derler ya bizde sevgi
Ben <laughs> o söze katılmıyorum. Teyzem de çok söylüyor o lafı.
bekara şey boşamak kolay diye, erkeği boşamak ya da karıyı boşamak kolay derler ya kadını.
Hayır. Hayır, hiç katılmıyorum.
Yok, öyle olmuyor. Evlilik bambaşka bir şey. O kadar şey ki neleri kapatıyorsun, güzel şeyler de duyuyorsun, hakaret de duyuyorsun, devam ediyorsun.
Görürsün. Görürsün. Tam sen kapatmış. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen kapat.
Ama bazı şeyleri örtbas ediyorsun. Çocuklarım var diyorsun, evimiz var diyorsun, artı eksiği götürüyor diyorsun, devam ediyorsun.
Valla ben hayat kısa diyorum. Hayat kısa. Ben kendimi...
İşte o da seninki, yani kişisel, sen benim kızımsın ama şeylerimiz farklı.
Bana yanlış geliyor o şey.
Yani duygularımız farklı.
O eski moda. Sen eski bir modern bir annesin. Yani böyle
Modernim ama modernlik de iyi. Hemen hop diye de erkek boşanılmaz. Yuva yıkılmaz.
yanlış.
Yok hemen hemen iki yanlıştan yuva boşanırsa kimse evli kalmaz hayatta.
Yani tutup da biri sen
Biraz olgun olacaksın, biraz hoşgörülü olacaksın.
Onu telafi yoluna gidiyorsa affedici olacaksın.
Anne aldatmanın hiçbir şeyi yok. Çocuklarını bile aldatmış oluyor aynı zamanda yani. Bilmiyorum.
Ya hiç katılmıyorum bu şeye. Bu görece
Yani şahsen ileride bir kızım oğlum olsa bana tutup da sen niye annenle babamla boşanmadın dese onlar sana kızar yani. Bilmiyorum.
yok, hayır, yanlış düşünüyorsun.
Öyle olmuyor ama işte. Ama şu an devir farklı bir devir yani. Kimse tutup da kız olsun erkek olsun sevgili olsun kabul etmiyor ama neyse. <laughs> Daha fazla uzatmayalım. Burada kapatmak istiyorum. Acaba uykum geldi.
<laughs> Yok, uykum gelmedi de yani çok düşündürücü şeyler bunlar.
Aşk olsun lan, o kadar mı sıkıcı? Teşekkür ederiz. 10 tane soru, böyle merak edilen soruları cevaplamış olduk. Daha sık görmek istiyoruz sizi hanımefendi kanalımızda.
Teşekkür ederim. Böyle özel günlerde tamam ama sen maşallah tek başına da her şeyi yapabiliyorsun en güzel şekilde.
Olsun. Hayır. Olsun.
Bana ihtiyacın yok.
Sen olunca da tıklanma rekoru kırıyordu.
Artık
Bir tane video paylaştım, 30 bin izlendi video.
ben sevgililer gününe özel diye senin hatırın için rica ettim, kabul ettim. Ama her zaman olmaz.
Olur arada.
Yok.
Arada olur.
Özel günlerde böyle olur.
Aa, tamam, arada olur. Tamam, seni kapalım ayda bir.
Öpüyorum.
Ayda bir olsun bari.
Yok.
Niye? Seni özlüyorlar ama.
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Beni özleyince kızıma iki defa bakın. Olsun.
Yok vallahi aldım 3 yorumdan ikisi lütfen anneni çek, anneni çek oluyor. Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram ve TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim. Sizi öpüyorum.